Avakado fidanı severler, Kaptan Tarım Avokado Üretim Merkezi'nden Manavgatlı en büyük ihracat firmalarımızdan G A P firmasına avokadolarımızı teslim ediyoruz. Kürşat Bey ve ekibi geldi. Kürşat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi avokadolarımızın üzerlerine Tarım Bakanlığı onaylı etiketlerimizi takarak ürünlerimizi gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi bakın, Bodur sera içerisine ekecekleri avokadoları, Pinkerton grubu avokadoların yüklemelerini gerçekleştirdik. Aynı boyda silme, çok güzel kaliteli aşılı avokadolarımızı Manavgat G A P firmasına teslim ediyoruz. Arkadaşlarımız ürünlerimizi yerleştiriyorlar. Boylamaları ve kaliteleri çok güzel. Kaptan Tarım'dan tüm avokado çeşitlerini garantili, sertifikalı, adına doğru bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar G A P firmasına hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Gördüğünüz gibi fidanlar kalem gibi arkadaşlar. Kaptan Tarım'dan avokado almak istiyorsanız sıfır beş otuz iki dört yüz on sekiz on sekiz doksan yedi nolu telefon numarasından bilgi alabilirsiniz. Bizleri YouTube kanalından izlemeye, takip etmeye devam edin. Avokadonun dokuz çeşidiyle Türkiye'deki en büyük avokado üreticisi olan Kaptan Tarım, Fuerte, Bacon, Hass, Ettinger, Zutano, Pinkerton, Clifton, Wurz ve Reed tarzındaki avokado çeşitleriyle Türkiye'nin en büyük avokado üreticisidir.
Onu da şöyle kenarlarına yapalım ki devrilmesin.
Avokadolar müşterisine hayırlı olsun, bol verim versin, bol kazanç elde ettirsin. Dönümden yüz elli iki yüz bin lira kazanmak avokadoda hayal değil. Hepinizi Kaptan Tarım'a bekliyoruz. Bizleri arayınız.